Eyüp Yavuz, Nur Saadet Saraç, Göktuğ Elma, Sude Yavuz, Nur Saadet Saraç, Eyüp Yavuz, Sude Yavuz, Muhammed Akay, Abdullah Yılmaz, Fatih Doğan ve Samet Baykurt, Baltalı Samet Baykurt.
Hem maçı size anlatmaya çalışacağım hem hakemliklerini üstleneceğim. Ve atın sahasında.
Şu çok güzel. Broşlarımı tekrar göstereyim. Şöyle kendi kesen broşu aldım. Çok güzel değil mi? Bence efsane güzel. Ringten indim. Metroya doğru yürüyorum. Şöyle bir alt geçitten geçiyoruz. Böyle. Gidecek olan arkadaşlarıma tüm ayrıntıları vermeye çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Çok güzel değil mi duvarlar? Bugün gerçekten self date konusunda nirvana bir gündü. Çok sevdim. Aşırı iyiydi. Kızlar kendinize self date yapın ya. Yapın.
Bakın modum aşırı yükseldi. Yarın son gün olduğu için muhtemelen aşırı yoğun olacak. Ama şu an ya da bugün gün içerisinde beni zorlayan, sıkıntıya düşüren bir kalabalık yoktu çok şükür. Güzeldi. Bayıldım. Çok güzeldi. <laughs>